Ne istediğini çok iyi biliyorum kızım. Lakshya ile evlenmek istiyorsun, öyle değil mi? Bir fikrim var. Sen Lakshya ile evlenirsin ve onunla mutlu mesut yaşarsınız.
Ragini dikkat et. Ragini, iyi misin? Canın acıdı mı? Ben de yanına geliyordum. Seninle konuşmak istiyorum.
Ben de seninle konuşmak istiyorum.
Peki, önce sen söyle.
Bugün babaannem bana zor bir soru sordu.
Lakshya ile mutlu olmak mı istiyorsun? Yoksa babanı o Bengali ile evlendirerek sevgini ve mutluluğunu feda etmek mi istiyorsun?
Ne dedin sen?
Babanla o Bengalli'yi seçerek büyük bir hata yapıyorsun kızım. Pişman olacaksın. Lakshya seni asla affetmez.
Artık onlara kızmana gerek yok.
Tabii ki. Her ne karar verirsen doğrudur. Sevdiklerin, ailen için mutluluğumuzu feda etmemiz yanlış bir şey değil. Kimse bunu benden daha iyi anlayamaz.
Doğru mu yaptım?
Ragini, bundan daha iyisini yapamazdın. Neyse, iyi geceler. Sabah görüşürüz. Hoşça kal.
Hoşça kal. Üzüntümü anlamana inan çok sevindim Lakshya. Bu işte benim yanımdasın.
Sen onun neden sevindiğini bilmiyorsun. Zaten bir şekilde senden kurtulmak istiyordu. Ama hayır. Ben sana gerçeği söyleyeceğim. O pisliğe dersini verebilmemiz için. Ha hayır. Ragini'ye gerçeği söylersem o zaman kalbi kırılır. Zaten bugün başına bir sürü şey geldi. Buna dayanamayabilir. Üzgünüm Ragini. İyiliğin için bu gerçeği senden saklamalıyım ne yazık ki. Ama söz veriyorum. Bir iki gün içinde doğru zaman geldiğinde sana o Lakshiya'nın gerçek yüzünü göstereceğim, söz veriyorum.